Arkadaşlar uzun süredir Kumsal'ın sesi gelmiyor. Hih! Kumsal Ada sen ne yaptın? Ha? Ne yaptın sen? Söyle bakayım. Ne yaptın anneciğim? Ne yaptın? Bu ne? Bütün yastıkları sen niye koydun buraya? Ha?
Çünkü trencilik oynayacağım.
Anneciğim ben daha yeni düzelttim. Daha yeni temizlik yaptım. Sen niye bozdun bunları böyle?
Anne ama ama trencilik oynayacağım.
Nasıl trencilik oynayacaksın? Hani göster bakalım. Göster. Göster. Düşersin ama böyle düşersin.
Düşmez.
Kız aferin bak ne güzel yürüyorsun sen öyle. Aferin Kumsal Ada'ya. Kumsal Ada o zaman seninle bir oyun oynayalım.
Ne?
Olur mu?
Tamam.
Şimdi sen bu yastıkları şimdi böyle koydun ya. Eğer ki üzerinden hiç düşmeden yürüyebilirsen sana bir tane sürpriz.
Adı ne?
Ama sürpriz olduğu için adını söyleyemem. Bekle şimdi bekle, ben şöyle karşıya geçeyim. Tamam mı? Gel sen bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Geç en başa geç. Kumsal Ada en başa geç. En başa geç anneciğim.
Geç.
Oraya geç oraya. Geç oraya anneciğim.
Geçtim.
Geçtin mi?
Geçtim.
Şimdi eğer ki bunların üzerinden hiç düşmeden yürüyebilirsen sana bir tane sürpriz vereceğim.
Tamam.
Tamam mı? Hadi başla deyince başla. Hadi başla. Ama yavaş yavaş düşmeden. Aferin sana. Aferin, aferin, aferin kızıma. Çok güzel yaptın. Hadi şimdi de öbür tarafa geç. Tekrar başlama noktasına geçelim. Hadi bakalım geçebilecek misin? Hadi bakalım. Aferin. Aferin kızım. Anne de güzel dizmiş. Hele bakın arkadaşlar. Aferin sana. Şimdi sana sürprizini göstereceğim. Şimdi sana sürprizini gösteriyorum. İşte sürprizim. Ne onlar biliyor musun?
Ne?
Bir tane baloncuk. Diğeri de bakayım hangi çikolataymış. Hangi bakayım arkadaşlarına da göster. Ozmo. Evet, Ozmo çikolata. Bunu başardığın için, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Çok güzel oynadığın için sana veriyorum, tamam mı? O baloncuğu hani bakalım sen baloncuk yapmayı biliyor musun? Arkadaşlarına bir göster bakalım. Göster bakalım arkadaşlar.
Kırıldı azıcık.
Açamıyor musun?
Açamıyorum.
Dur ben açayım sana, ver. Ver ben açayım.
Bunları hepsini yiyeceğim.
Hepsini mi yiyeceğiz? Hepsini yersek karnımız ağrır ama Kumsal Ada.
Arama, arama.
Yaptım, hadi al. Al aç bakalım. Aç bakalım. Açtın mı? Hadi bakalım. Baloncuk yapabiliyor musun? Bir bakayım.
Batırayım.
Batır.
Oo, yapabiliyor Kumsal Ada. Bakayım çok yapabiliyor musun? Bir daha yap. Döküldü mü?
Evet.
Tamam, bir şey olmaz.
Ama azaldı.
Tamam, bir şey olmaz. Hadi yap bakalım.
Hayır, bu mu? Azaldı.
Ama öyle ufacık bir şey için ağlamıyoruz Kumsal Ada.
Hayır, azaldı. Gitti oldu.
Gideyim doldurayım mı?
Evet.
Ama öyle de olur.
Hayır, azaldı. Ben küçük değilim.
Sen küçük değil misin? Sen büyüdün mü?
Evet.
Kocaman kız oldun.
Evet.
Tamam, bekle o zaman, şimdi bunu doldurup geliyorum, tamam mı? Al Kumsal Ada, doldurdum. Hadi yap bakalım. Açık zaten, açık çekebilirsin. Heh. Hadi bakalım.
Al bir tane iş. Patlat. Patlat.
Bak ben yapayım mı sana? Hadi böyle batır bakalım. Şöyle batır, batır. Üfle bakalım. Oo, gördün mü? Ne güzel oldu. Gördün mü Kumsal Ada?
Ha, bu nasıl mum açılacak?
Onu açalım mı?
Açalım.
Ama önce videomuzu kapatalım, olur mu?
Allah.
Hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Arkadaşlar da böyle evde yastıklarınız varsa siz de onunla oyun oynayabilirsiniz. Trencilik oynayabilirsiniz. Düşmeme yarışı oynayabilirsiniz. Öyle değil mi?
Arkadaşlar sizin yaptıklarınız var ya, böyle trencilik oynayabilirsiniz. Yanlış yapmayabilirsiniz.
Aferin sana. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim. Bay bay yap anneciğim. Bay bay.